Türkiye'de şu an var mı o? Eskiden daha çoktu.
Var var var. Doğru söylüyorsun.
<laughs> Para ol.
Bence hala var.
Katılıyorum, var. Dönüyor.
Bilmiyorum hangi takım mesela. Yani o yapabilir şu an.
Sosyal medya üzerinden çok dönüyormuş abi. Ben geçen duydum onları.
İşte o artık o kadar da dediğin gibi artık onda birileri uyanacak o zaman yani. Onda biz <laughs> çözemeyeceğiz ya.
Yani istikrar.
Bu paranın olduğu yerde bak.
Ya yöneticiler düşmeyecek mi?
Paranın olduğu yerde her türlü numara oluyor maalesef yani.
Aslında yöneticilik çok basit bir iş.
O yüzden.
Yani insanlara belki bilmiyorum hatalar çok yapıyor kulüpler mesela kulüpleri ciddi şekilde borç yükümlülük altına sokuyor değil mi? Neden sokuyor? Yanlış transferler. Ya yani en basiti ya. Nerede oynuyorsun? Samsunspor'da. Örnek geçmişte Samsunspor'da oynadın. Ben de yöneticiyim. Getir abi, yıllardır Samsunspor'a hizmet etmiş kim var mesela? Göktuğ Sevinçli var. Evren Turhan var. Altan Tanrıkulu. Futbolun içinden geliyor. O aidiyeti buluyor. Sal abi onları Avrupa'ya. Biz lige çıktık. Ligimizde işte oyun sistemi, oyun anlayışı bu.
Ama o senin dediğin ancak nasıl oluyor biliyor musun? Kulüplerin sahibi olursa olur.
Ona göre o transfer. Abi o an yönetici sensin, kulübün sahibi sensin abi.
Abi herkes ya sensin de iyi niyetli misin? Reklam için mi geldin? Niye geldin?
Ha, o ayrı bir şey.
Kimsin?
Ona bir şey demiyorum.
Ay anladım.
Ona bir şey demiyorum.
Bilemiyorsun ki abi.
Mesela Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım. Ben de Samsun'da oynadım.
E şimdi bak iyi iş. Evet bak.
Adam yıllardır hem benim sevdiğim bir abim hem dostum.
Evet, tebrik ederim Samsunspor. Uzun yıllardır bayağı bir şey yaptı.
Samsunspor'da oynadım.
Evet, tebrik ederim.
Ekmeğini yedim. Şampiyon oldular. Tebrik ediyorum. Orada kaç yıldır bunun mücadelesini veriyor. Kulüp borçluydu. Sıfırdan aldı. Şirkete çevirdi.
E tamam ama işte bazı işte
Altyapıya tesis yaptı.
Ama doğru hocayı getirdi Hüseyin Hoca'yı.
Şimdi onu hatalar yaptı. Oyuncu bize de sordu. Şunu yapalım, bunu yapalım. Yani anladın mı? Devamlı araştırma, devamlı ona sordu, Okan'a sordu. Herkese abi.
abicim işte iyi niyetli olursan diyorum ben her yerde
Bu iş büyük şirketlerin de olsa, çok da zengin olsa futbol ayrı bir şey.
Hayır bir de
Yıldırım Başkan bu konuda, Yüksel Başkan ciddi şekilde sabır gösterdi. En sonunda doğruyu buldu. Doğruyu buldu. Altyapı tesisleri yaptı Samsun inanılmaz. Yani seneye başkan bu yani başında olduğu sürece Samsunspor bak görürler ileride hem UEFA Avrupa Kupalarında hem ligde uzun süreli gider. Gider abi böyle işte sistem böyle yani öyle hemen olmuyorsun param var benim ben şampiyon olayım veya ben iyi bir takım kurayım da işte bir yıl sürüyor.
sevgili Göktuğ abi.
2 yıl sürüyor.
Şimdi iyi niyetli tamam da şimdi o yöneticiler oraya niye geliyor?
iyi niyetli ama. Biliyor, işi de biliyor demek ki ya.
Niye geliyor mesela? Sadece Samsunspor üzerinden değil. Konya, Kocaeli, Kayseri misal örnek. Yani o yöneticiler oraya niye gidiyor abi? Başarılı olmak için değil mi? İyi niyetlinin hangi kavramda iyi niyetli? Yani cebini doldurma <laughs> anlamında mı, başarı anlamında mı?
Eskiden vermeye geliyorlar.
Bak şimdi eskiden dediği gibi ama şu anda imkanlar da var. Ne kadar orada dururlarsa onlar için de avantaj. İşte bu yüzden ben anlatıyorum az önce söylediklerimi. Yani ekibini doğru kurursan devamlı orada olursun. Ha, art niyetli de olsan hem cebini de doldurursun hem de başarılı olursun.
Yani bilemiyorum tabii. Yani dediğin gibi burada aslında çok zor olmadığını ben de söylüyorum her zaman.
Çok basit bir iş. Çok basit bir iş.
İşte görmek lazım tabii ileride daha nasıl yapacaklar yani.
Ya bizim ülkemizde mesela transfer ediliyor oyuncular. Bakıyorlar abi White Scout diye bir program var. Onun üzerinden yazıyorlar işte Göktuğ Sevinç ne kadar koşmuş, ne kadar orta yapmış, ne kadar pas arası atmış falan filan. Ya arkadaş bazı oyuncular iki kere çıkar, iki tane araya top atar, tabelayı değiştirir. Bu adam o kadar çok yani scout'ta bazı algoritmalar insanı yanıltabilir.
Katılıyorum.
Şimdi Az önce söyledim ya, camialara aidiyet duygusu yaşayan o kişileri, o profilleri. Ligi biliyor. Ligimizdeki dinamikleri, işte ligimizdeki nasıl bir oyuncu profilleri faydalı olabilecek. Gönder abi bunları. Gittiği zaman o adam hem hizmet ettiği zaman, başarılı bir oyuncu getirdiği zaman kendi egolarıyla mutlu oluyor. Hem de camiasına faydalı olduğu için ön planda gözüküyor, değil mi? Böyle avantajlar da var. Yani çok basit. Gidiyorlar abi şimdi transferler menajerlerle bilmem nelerle, işte senin dediğin gibi bazı yöneticiler art niyetli bir şekilde farklı yönlere yönelebiliyorlar. Farklı yönlere.
İşte ben de o yüzden bunun çözümü Türkiye'de yapabilir misin bilmiyorum. Kulüp sahibi olacaksın. İnsan kendi kendine bir şey yapamayacağına göre öyle değil mi?
Kulüp
Ya kulüp sahibi.
Ama bu sistemi çözersen nasıl yaparsın bilemiyorum yani.
sahibi olursan yapabilirsin abi.
Hani sistem ama şu da var mesela.
Ama yani şirket mesela kendi holdinglerine değil de kulüp yönetmek ayrı bir şey. Holding yönetmek ayrı bir şey. Yani bütün başkanların çünkü kendi holdingleri var, kendi işleri var.
Tabii tabii.
O ayrı bir şey ama sporu öğrenmek, sporun üzerinde durmak sabır ister. Her işin sabrı vardır ama bu işte darbe yiyeceksin. Çünkü belli bir noktadan sonra hastalık oluyor bu iş. Transferler var, menajerlerle uğraşıyorsun, para kaptırıyorsun. Aldığın oyuncu iyi çıkmıyor, iyi oyuncu diyorlar sana. Veriyorsun, veriyorsun, alıyorsun, bir noktadan sonra lanet olsun diyorsun. Ama burada hata yapa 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 sabrederek doğru yolu bulabilirsin. Onun için böyle hem zengin olması önemli ama kulüplerin içerisinde de sabırlı, bu işe eğilecek, Türk futbolunu iyi yerlere getirebilecek bu tip adamlar, yani devamlı olabilecek başkanlar lazım, insanlar lazım bize.
Hayır, diyelim ki bilmiyorsan, diyelim
Bak Vakıfbank'ın başındaki isim. Yani Guidetti. Kaç yıldır?
örnek mesela
Ergin Ataman kaç yıl? Şimdi Fenerbahçe Euroleague kadınlar kazandı. Maljkovic daha önce Galatasaray çalıştı. Kaç yıldır? Yani bu başarı gelirken teknik direktör Ancelotti kaç yıldır?
Evet.
Yani bunlar çok önemli. Biz de hiç kimseyi dayandırmıyoruz. Sergen Hoca şampiyon yaptı gönderildi ya, şaka gibi ya. Ya tamam Avrupa'da kötü olabilir, ligde kötü. O hakkı yok mu yani 2 kupa almış bir adamın? Abdullah Avcı o hakkı yok mu 3 kupa almış bir adamın? Biz anında doğruyoruz ya.
Leicester'ı şampiyon yapan adam da gönderildi ama ya. Oluyor bizde.
Anında doğru.
Kendileri de bir şekilde gidiyorlar herhalde ya.
Sergen Hoca kendi gitmek istedi.
Bence de gitmemesi lazım. Kesinlikle
Gitmemesi
Sergen Hoca kendi gitti.
katılıyorum ya.
lazım.
Ama Sergen Hoca da kendi gitti dediği gibi.
Kendi gitti yani, gönderilmedi.
Ben bir kere Sergen Hoca'yı hep söylüyorum.
Abdullah Hoca da sana.
Sergen Hoca yerinde olsam Kayseri Fener maçından önce istifa eder miyim ya? Ben aklım almıyor vallahi billahi. Yani
Onu konuştuk daha önce. O süreç
Ya onun
evet çok
tabii, o daha önceki süreçler falan bilinmiyor aynen.
öncesinde neler oldu belki bilmiyorsun.
evet aynen.
Onları bilmediğimiz için.
Neyse biz artık yavaş yavaş tabii yani Türk futbolunun genelinden
Bir şey kaos konuşmayacağız mı? Hakemler, kavgalar, gürültü.
çok konuştuk artık onları ya.
Hakemler Michael.
Espri yapıyorum. Bırak konuşmayalım zaten. Zaten biz konuşuyoruz herhalde.
Fenerbahçe şimdi şeylere gelelim yani ne bekliyoruz? Hani şimdi Galatasaray'ı konuştuk, Alanya'yı da artık tamam konuştuk. Fenerbahçe tarafında şimdi ne olursa olsun Fenerbahçe şimdi Başakşehir yani o kadar kritik maç ki.
Evet.
Hani Fenerbahçe'nin de gene ya tamam ya artık Fenerbahçe her maçı ya tamam diye devam.
Her maç.
Artık hiç çünkü Altan'ın söylediği gibi her maçı kazanması lazım. Galatasaray'ın puan kaybetmesi beklemesi lazım.
Rakibi de kaybedecek.
Ama bu haftada yine Fenerbahçe adına çok hani köşe dönücü maçlardan bir tanesi.
Evet ama şunu söyleyebilirim. Ligin ilk yarısındaki Katar'a kadar olan Başakşehir'le deprem sonrası Başakşehir çok farklı.
Bir kere kadro olarak Yusuf, Endiaşmi gibi çok önemli bir oyuncu gitti. Takımda Traore iyi bir skor üretebilecek bir oyuncu gitti. Hemen Premier Lig'de gol attı zaten. 1-0 Aston Villa West Ham maçının golünü attı. Yani bazı oyuncular gitti. İşte Hasan Ali'ler, Kayşaralar, Epriano'lar hep bunlar ayrıldı. Bunlar ayrılırken kaleci değişimine de gittiler. Başakşehir'de bir düşüş var. İstanbulspor'a yenilirken de çok pozisyon üretemediler. Yani Fenerbahçe bir şekilde gol bulabiliyor. Ben gene yenebilir diyorum ama artık ipler Galatasaray'ın elinde. Bunu da görelim. Yani şu anda Galatasaray daha güçlü bir
Başakşehir
Zaten kaç maçtır kaybediyor
şekilde.
şimdi Başakşehir kötü.
Başakşehir değil mi?
Bak Katar'a kadar da Fenerbahçe çok iyiydi. Şimdi Fenerbahçe de kötü mesela sevgili Göktuğ.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'nin ben maçlarını izlediğim zaman ne oynadığını anlayamıyorum açıkçası. Yani çok dağınık bir oyun anlayışı var sahada. Güven vermiyor camiasına ve hatta oyuncu topluluğu birbirine böyle çok fazla uyum sağlayamıyor. Şimdi Valencia tamam çok gol atıyor ama Valencia yanlış yerde kullanıyor son zamanlarda. Çok çizgilerden top alıp geliyor. Bu sefer 3. bölgede o ceza sahası içinde enerjisi kalmıyor. Valencia'yı biraz daha o tehlikeli bölgeye yakın tutmak lazım.
Durmuyor ki.
Ben de serbest oynuyor.
Durmuyor işte ama hoca onu söyleyecek.
Kendi durmuyor.
Serbest oynuyor.
Ama işte kendi durmuyor. Hoca da diyecek benim sana burada ihtiyacım var.
Ama şimdi şöyle de bir şey var.
Sen taktik olarak da ama tamam mı?
Fenerbahçe'nin kadrosunu da isterseniz ekrana getirsin arkadaşlar.
Batshuayi'nin sakatlığı Fenerbahçe'yi çok etti.
Çok önemli. Evet.
Orada bir alternatif üretemedi.
Batshuayi çok etti.
Yani Serdar'la başlıyorsun
İşte bak
Şimdi
maçına.
Serdar da Pedro.
Pedro da hiçbir şey oynamıyor.
sevgili Göktuğ bak şimdi
Pedro da hiç.
Oraya geç istiyorsan Okan'cığım.
Rossi nerede oynuyor? Şey var bir şey olur mu?
Orada daha iyi, seyirci de daha rahat anlasın.
Şey
Bir şey olmaz, ne olacak?
Okan bir anlatsana ya sen.
Rahat ol.
anlatayım müsaade edin. Şimdi sevgili Göktuğ. Şimdi Valencia çok beğendiğim bir oyuncu benim. Yani hareketli, çabuk, süratli, gol vuruşları değil. Tamam bazen dağınık, savruk hareketleri oluyor sahanın içinde ama Valencia'nın biraz daha bu bölgelerde bulunması daha doğru olur. Enerjisi güçlü, set oyunu, vücudunu iyi kullanabilir, birebir de adam eksiltebilir. Bu potansiyelli olan oyuncu bana göre. Bilmiyorum katılıyor musun? Senin buralarda gezmen, buralarda gelip top alman
Peki oradakilerin eksikliğinden dolayı gidiyor olmasın oralara?
ama sen buralara geldiğin zaman bu oyuncuların da önünü kapatırsın. Sen bu oyunculara alan açman gerekiyor.
İşte onlar getiremiyor diyor, gelmesin.
Şimdi Rossi getirebilir mi?
Getir.
Oynadığı zaman İrfan bu hafta getirdi mi? Emre Mor getiriyor mu? Getiriyor. Sen buralara geldiğin zaman bu sefer defans oyuncusun, orta sahası burası iyice kümesleşiyor. Alan bulamıyor oyuncularda. Sen buralarda bulun, sen buralarda bulun abi.
Fenerbahçe kazandı zaten Okan.
Sana buradan Arda da getirir.
Fenerbahçe Beşiktaş dışında herkesi yeniyor zaten.
Ama peki Altan'ın dediği de var.
Sağdan Rossi de getirir.
Fener kazandı diyor.
Beşiktaş'taki her maçı kazanıyor diyor.
Beşiktaş dışındaki herkesi yendik biz de yani. O kötü oynuyor.
Hayır ben
4 atıyoruz. Alanya'yı deplasmanda 3'lü yendik. Kayseri'yi 2-1 yendik.
babacığım
Antalya'yı yendik. Gaziantep'i yendik.
yeniyorsun da şimdi nasıl yeniyorsun?
Yeniyoruz. Bana ne?
Tamam yeniyorsun ama ben nasıl yenmesini isterim mesela büyük takımın?
Galatasaray'da nasıl yendi ya?
O sahada güçlü oyunu hissettirecek, rakibi affedecek sağdan soldan.
Galatasaray'da zorlanıyor. Tamam sen öyle istiyorsun da Beşiktaş da öyle oynamıyor.
Beşiktaş 5 haftadır iyi oynuyordu.
Ya ben 3 puana bakarım.
Her neyse şimdi sen puana bakarsın da yani ben farklı yerlere de değinmek istemiyorum.
Ben puanı.
Puana bakarız da. Şimdi bu hafta Ankaragücü maçında çok kötü oynadı Fenerbahçe.
O.
Bir Arda sahada bir şeyler yapmaya çalıştı.
3 puan aldı. Ama Ankaragücü Beşiktaş kupadan eledi.
Tamam olabilir. Beşiktaş o dönemde kötü bir dönem, çok eksik vardı.
Tamam Abubakarlar falan olamadı.
Çok eksik vardı Beşiktaş'ta o dönemde.
O olsun fark etmez.
Ama Şenol Hoca'nın şimdi geldiği dönemle bu zamanki dönem arasında dağlar kadar var.
Fenerbahçe'de sakatlar var. Ya ne var?
Senin hocanın bencine baktığın zaman Şenol Hoca'nın bencinin arasındaki uçurumlar kadar fark var. O açıdan da değerlendir.
Tamam yaptı. Devre arası 6 oyuncu aldı Beşiktaş.
Efendim?
Devre arası 6. Fenerbahçe bir Oosterwolde'yi aldı.
Sen kulübelere bir bak. Aldı. Kaç tane aldı? 2 tane aldı abi. Hacı Ahmetoviç'te şeyi aldı.
Kim?
Abubakar aldı.
Maxima aldı.
Maxim aldı bir de.
Aldı, Onur Bulut'u aldı. Ya aldı da aldı, bir sürü adam aldı.
Ama bencilde oyuncusu yok işte. O anlamda anlatıyorum. Şimdi bak şunu sevgili Altan abi şunu anlatmaya çalışıyorum.
Benim derdim değil ki.
Bilmiyorum anlayabiliyor musun? Bu oyuncu çok fazla buralarda gezmemesi gerekiyor.
Anlamaya çalışıyorum. 3 puan alıyor Fenerbahçe ama.
Nasıl?
Abi alıyor da şimdi nasıl aldığını sen de biliyorsun ben de biliyoruz.
Ya Cenk'le Aboubakar'ın toplamında Valencia atmış.
<laughs> Nasıl aldı?
Şimdi oralara bak saha içini konuşalım istiyorum.
Yani büyük maçlarda Fenerbahçe.
Sen farklı yere çekiyorsun beni.
Saha içini konuşun. Ben de saha içi.
Sahanın içini konuş. Şimdi bu hafta Ankaragücü maçında İrfan Can Kahveci yapılan penaltı bana göre değil.
Ay istatistikle destekliyorum seni.
Olmamış olsa Fenerbahçe bu maçı kazanabilir miydi? Oyun olarak hak etti mi kazanmayı? Hak etmedi.
Valencia o penaltı atsaydı Beşiktaş kazanabilir miydi?
Ya o ayrı, bu maçla ilgili konuşuyorum.
O da ayrı o zaman.
Ben sana geçmişe gelirsek çok maç örnek veririm.
Tamam ben de bu yani ihtimal soruyorsun.
Şu anda güncel olarak konuştuğumuz için bunu değerlendirelim diye o yoldan izlenim çiziyorum.
Ya ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçe kendi seviyesinden düşük takımları rahat yeniyor. Rahat olmasa da yeniyor. Yenebiliyor yani.
Sana göre rahat iniyor ama taraftarı niye rahatlığı hissettirmiyor?
Ya taraftar oraya girmeyelim.
Sana ise ama taraftar o rahatlığı hissettirmiyor.
Şimdi ben hayır tamam da o bak ben mesela bazı yerlerde soyunma odasına girmiyorum.
Her neyse ben geleyim oturayım o zaman.
Çünkü hayır ikinize de saygım var.
Yok geleyim oturayım o zaman.
Çünkü ben profesyonel futbol oynamadım.
Yok orada farklı bir şey konuşacaktım.
Yani hayır ama ben de sahadaki taraftar profiline hakim biriyim.
Sen farklı yere çektin.
Özellikle Fenerbahçe taraftarına hakimim.
Şimdi sevgili Altan abi.
Sen sevincini gördün mü Fenerbahçe taraftarının son?
Abi tabii ki de sevinecek. Son dakika 2-1 galiba.
Tamam işte o yeter.
O yeter ama oyun farklı.
Maçı bırakmamışlar.
Taraftar memnun mu? Hedefe giden oyun seni tatmin ediyor mu hedefe gidebilmen için?
Peki bir şey söyleyeyim.
Bunu değerlendirip.
14 tane Galatasaray'dan Beşiktaş'tan fazla Avrupa maçı yap.
Ya o ayrı.
Onlar kupada yokken kupada devam et. Ligde de Beşiktaş düşmüşken hala şampiyonluk şansın olsun. Niye ben Beşiktaş'tan mutsuz olayım ki? Neden olayım?
O senin görüşün.
Bana bir argüman söyle şu yüzden.
Saygı duyuyorum abi. Ben o senin görüşün. Saygı duyuyorum abi. Bir şey diyemem sonuçta.
Ama orta yani Galatasaray buradan şampiyonluğu kaybetse, Türkiye Kupası'nda yok, Avrupa oynamamış büyük skandal olur. Buradan kaybetse.
Doğru.
Şimdi ben sana ben bir sürü argüman veririm.
Büyük skandal olur yani.
Mesela geçmişe iniyorsun. Sen şimdi içeride kendi sahanda Galatasaray'a karşı 3'te oynuyorsun. Maç 5-0 bitmedi diye.
Evet.
Yani ben açık ve net söyleyeyim. Yani o maç çok farklı bir senaryo olabilirdi değil mi? Galatasaray'ın ne birçok kez pozisyona girdi ve farka da gidebilir. Daha da fark olabilirdi. Bu birinci argüman.
Farklı ya.
İkinci argüman. İçeride Beşiktaş maçı oynuyorsun değil mi kendi sahanda?
Evet.
Yine üçlü oynuyorsun. Yani böyle hataların yapılmaması gerektiğini anlatıyorum. Yani hoca görüyorsun.
Tamam ya aynı fikirdeyim.
Aynı işte bunlar, argüman veriyorum sana, gösteriyorum. Şimdi bunları niye yapıyor?
Tamam da aynı fikir. Bunlar olabilir yani.
Sen Fenerbahçe'sin şampiyon oynuyor.
Ancelotti de hata yapıyor.
Senin rakiplerin kim?
Evet.
Beşiktaş'ta Galatasaray.
Evet.
Sen bu takımları yenebilmen için kardeşim kendi sahanda çıkacaksın, ezeceksin, yeneceksin. Üçlü yanlış oyun anlayışıyla yanlış sistemle çık.
Ya adam yenilmeye oynamadı herhalde.
Ama yanlış sistemle çıkarsan yenilirsin, kusura bakma.
Ya tamam yani adam 68 yaşında ya.
Bunun gelişi geçmişten belliydi zaten. Giresun maçı bunu belli etti.
Hayır 68 yaşında istenen belki de Brezilya milli takımına gidecek.
68 yaşındaki tecrübeli, deneyimli bir insan bu hatayı yapmaması. Ben bu Jesus, bak ben sana söyleyeyim, bu kafa yapısıyla Brezilya milli takımını falan çalıştıramaz.
Ya sen Del Bosque ile çalıştın mı? Del Bosque ile çalıştın mı? Ya tamam Del Bosque de Beşiktaş'tan gidip Yeniköy kasabı dendi.
Değiştirmesi lazım. Ben iddia ediyorum
Adam Dünya Kupası'nı kazandı.
Fenerbahçe sezon başından sezon sonuna kadar şu ana kadar dörtlü sistemde oynamış olsa belki şu anda puan olarak Beşiktaş'ın üstünde, Fenerbahçe'nin de üstünde olurdu.
He. Ya Okan bir saattir istikrar konuştuk sen. Tamam da 17'de 16 yapmış Galatasaray'ı bırakmıyor Fenerbahçe'de.
Bırakmıyor, rakiplerini yenemiyorsun abi. Bir de o açıdan da bakın.
Nasıl yenemese nasıl bırakmayacak ya?
Şimdi bak abicim, sen Ankara Gücü maçında nasıl kazandın?
He. Kazandı. 2-1 kazandı.
Tamam, iki oyun doğru oyunla mı veyahut da hak ederek mi, güzel oyun baskı kurarak mı kazandın?
Crespo'nun attığı gol. Abi. Kasımpaşa Galatasaray maçını nasıl kazandı?
Hayır, bu maçla ilgili. Bu maçla ilgili. Şimdi oraya tamam, bunu bir cevapla, ondan sonra oraya geçelim.
Galatasaray Kasımpaşa. Bence hak etti kazanmayı.
Tamam, hak etti. Nasıl hak etti? Oyun olarak bana göre hak etmedi.
Bence hak etti.
Penaltı pozisyonu, penaltı olmasaydı kazanabilir miydi maçı?
Bence penaltı. Sence değil, bence penaltı.
Tamam, sana bence değil. Ben sana söyleyeyim abi, bak futbol temas oyunu değil mi?
Evet. Evet.
Kalkabilir miyim abi?
Tabii ki.
Sana göre penaltı, bana göre değil.
Evet.
Ben göstereyim atışıyı.
Bu benim yorumum. Ben sana saygı duyuyorum. Sen de bana saygı duymak zorundasın. Şimdi ben şunu...
Evren de göstersene.
Ha? Evren abi bir
Hayır o da
Ben
kalkar mısın?
futbolcu.
düşmem ya, ben iterim.
Kalk abi. Sahanın içinde futbol temas oyunu.
Ben öyle
Evet,
Biz
kendimi atamam abi.
temas.
kalkar mısın abi? Atma. Futbol temas oyunu.
Evet.
Ne olursa olsun abi bak.
Çünkü atmadım o kadar.
Ne olursa olsun.
Evet.
O sahanın içinde şu
Merak etme.
Hey,
bak şu
Ha.
grup gibisiniz şu an.
şiddetle o ceza sahası için, ceza sahası dışı ne olursa olsun hiçbir futbolcu o şiddetle düşmez. Bir dakika.
Peki it onu, bak bir şey söyle. İt onu.
Bir dakika. İttik bak.
İt, sen niye düşüyorsun?
Şöyle yaparım, atarım kendime.
Bir dakika, bir dakika.
Sen niye
Tamam ben, yo
Ha bak sana
düşüyorsun?
bak itiyor ya, ben eğildiğim için o da onu...
ben sana bir şey söyleyeyim. O ne oldu? Nasıl itiyor?
<laughs>
Ha.
Ha bak çok güzel bir yere.
Sen niye düştün?
Müsaade eder misin? Anlatayım mı? Lafımı kesmeyecek misin?
Anukensin sen, Okan Koç değilsin.
Anlatabilir miyim dedim. Müsaade eder misin?
Dinliyorum.
Ha, ama kesmeyeceksen anlatacağım. Şimdi neden düştü? İsmi neydi oyuncunun bilmiyorum şu anda.
İrfan Can.
İrfan, yok arkadaki düşen oyuncuyu söylüyor. Ankara güçlü oyuncuyu.
Sol bek herhalde, defans, yabancı.
Sol bek ismi şimdi aklıma gelmiyor. X bir oyuncu.
Söyleyeyim ben sana hemen.
Söyle. Söyle abi ismini bana.
Hanuken.
Hanuken.
Hani
Hanusek.
Hanusek mesela.
Hanusek.
Hanusek niye itiyor biliyor musun? Bak dikkat et. İlk başta İrfan'la temas, göz temasına geçiyor. İrfan da ona bakıyor.
kesiyor onu. Nasıl atayım kendimi diyor.
Tabii kesiyor. İkisi birbirinizi kesiyor. Aynen, bravo, iyi yakaladı. O ara İrfan içeri hamle yaparken Hanuken de oyuncuyu mecburen pozisyon itibariyle, oyun itibariyle takip etmek zorunda. Takip ederken, hamle yaparken tek ayak üstünde yakalanıyor ve eli omzundayken İrfan atınca o da dengesiz bir şekilde düşüyor. Bu temasla hiç dünyanın hiçbir yerinde ne penaltı ne faul çalınır. Bana göre. Bu benim yorumum.
Şimdi ben elimi sana koyduğum an kendimi atarım değil mi?
Şimdi biz ceza sahasının içinde de birçok kez bu pozisyonlarla karşılaşıyoruz mesela.
Karşılaşıyorum.
Birçok bak.
Havadan top gelirken it adamı penaltıya verir.
Ama İrfan, bak İrfan havada olsa tamam.
Havada değil. Havada değil.
Havada olsa dengesini bozuyor, avantajını bozuyor diyebilirim, penaltı diyebiliriz.
Tamam havaya çıkacak belki.
Bak İrfan havadayken avantajı havaya çıkmıyor.
Tamam havaya çıkacak.
İki ayağı yerde ve adımını almamış daha.
İtemezsin herhangi bir oyuncu. Oyun kuralları vardır.
Babacığım bu bak şimdi bir
İrfan ne dedi acaba?
İtemezsin.
ayağını kaldırır mısın abi?
İrfan buna yorum yaptı
İtemezsin.
Bak bir
mı?
Adamın üstüne düşemezsin.
ayağını kaldırır mısın abi şu ayağını? Bak
Okan.
Heh, daha
görüyor musun nasıl
Hayır,
çok gider.
düşüyor?
fark üstüne niye düşüyorsun Okan?
Babacığım o ara niye düşüyor? O da hamle yapıyor.
Ha.
Onunla beraber pozisyon alanla kaleyle.
O mu çekiyor? İrfan mı çekiyor adamı?
Abi kaleyle adamın arasına girmek isterken bak kaleyle adamın arasına girerken İrfan bir anda önüne atıyor.
Ha, adamı düşürüyor işte. Erman abi de diyor ki penaltı diyor. Nihat Kahveci penaltı diyor.
Erman Hoca mı penaltı dedi?
Evet penaltı dedi.
İyi izle Erman Hoca ne dedi?
Yayıncı kuruluş değil.
İyi izledi.
Evet penaltı dedi. Sen izle penaltı dedi.
İyi izledi. İyi izle. İyi izle Erman Hoca ne dedi?
Evet penaltı dedi.
Ya sana göre penaltı, bana göre değil.
Ya yayıncı kuruluşta
Bana göre değil, Erman
Şimdi bak.
kimse penaltı değil dedi.
Hoca penaltı dedi.
Değil de benim hiçbir hakem hocası penaltı
Evet bakabilirsiniz. Erman Hoca penaltı dedi.
Hepsi penaltı değil dedi değil mi?
Penaltı değil dedi.
Erman abi penaltı dedi. Nihat Kahveci, Alp Pehlivan penaltı dediler.
Penaltı değil diyenler de var. Bülent Yıldırım, Deniz Çoban, Seçim Demirel ve Fırat Aydınus da penaltı değil dedi.
Abi ben orada hakemlere bakarım.
Biz Fırat Hoca'ya bakarız.
Hakemlere bakarım ben.
Erman abi penaltı dedi.
Biz Fırat Hoca'ya
Ya
Ben Fırat
bakarız.
Erman Hoca
Hoca'ya bakıyorum bugün.
Oyuncu aptalca bir penaltı yapıyordu.
Ben bugün Fırat Hoca'ya bakıyorum.
Tabii biz Fırat Hoca'ya bakarız.
Ya şunu anlatmaya çalışıyorum bak.
Fırat Hoca bütün
Bir dakika lafımı
Erman abiye baktın mı?
o trio
kesmezsen
Demiş mi penaltı?
ekibi de penaltı değil dedi.
bakacağım değil demiş penaltı.
Penaltı değil.
Yayıncı kuruluş da hepsi penaltı.
Değil demiş.
Nerede?
Bak şunu anlatacağım, göstereceğim şimdi.
Bir dakika dur.
Bak abi. Benim anlatmak istediğim, belki Fenerbahçeliler kızıyor. Penaltı onlara göre de penaltı, bana göre değil. Veyahut da bana göre penaltı, onlara göre olabilir. Bu benim yorumum, bakış açım. Benim anlatmak istediğim, Fenerbahçe elinde gerçekten kaliteli, iyi oyunculara sahip. Yani Emre Mor, Rossi, bunlar Katar'a kadar neler yapıyordu değil mi sahanın içinde? Valencia, Arda gibi bir oyuncuyu değerlendirmemesi. Yani bunlardan dolayı eleştiriyorum ben Jesus'u. Fenerbahçe pozisyon itibariyle ikinci sırada ama Jesus doğru sistemle oyuncularla o ilişkileri, diyaloglarını iyi kurmuş olsaydı belki şu anda puan farkı Fenerbahçe üstünde olmuş olabilirdi.
Bak bir dakika. Sözünü kesmek zorundayım çünkü şu an hayır ben de konuşayım.
Bir dakika anlatayım.
Hep seni dinleyecek halimiz yok.
Tamam.
<laughs> Erman Toroğlu Ankara Gücü'yle Hanusek öyle bir penaltı yapıyor ki olacak şey değil. Eliyle rakibini itiyor. Halbuki vücudunu rakibi ezmeye kalksa hakem hiçbir şey veremez. Net penaltı. Al Erman abi demiş hani değildi.
Neyse o da öyle demiş demek.
Ya Erman Hoca deyince yani %100 kesin mi oluyor yani?
Hayır Okan değil
Dur
Ama
dedi diyor.
dur ben de bulacağım bir dakika.
daha çok hakemler hepsi penaltı değil dedi.
Bak şimdi ben hakemleri saydım. Tamam hangileri penaltı değildi, hangileri de penaltı diyenler de var. Hakem de maçın hakemi de penaltı diyor.
Bir dakika abi, ben de şimdi bulacağım.
Tak diye çalıyor. VAR'dan da uyarmıyor. Yani bence başka bir şey yok.
Yok orada Aroa'nın pozisyonuyla yan yana getirdi. O penaltı değilse bu da penaltı değil dedi.
Evet.
Şimdi onu karıştırmayalım. Aroa da yaptı ya aynı pozisyonu kenarda.
Bravo, bravo, bravo. Şimdi onu bulmaya çalışıyorum.
Orada onu şimdi hatırladım Erman Hoca.
Ya neyse şimdi herkes tabii bir taraf, yani şimdi Altan da hani kendi argümanını savunacak şekilde yürüyor o da.
Bak abi. Bak. Bir dakika okuyabilir miyim? Müsaade eder misin sevgili Göktuğ abi? Erman Toroğlu penaltı değil dedi. Ahmet Çakar penaltı değil. Fırat Aydınus penaltı değil. Bülent Yıldırım penaltı değil. Deniz Çoban penaltı değil. Seçim Demirel penaltı değil.
Ya hangi şey okuyorsun? Ben Erman abinin sözlerini okudum.
Bünyamin Gezer penaltı değil. Bak ama her neyse olabilir
Ya neyse tamam artık başka şey üzerine çok
Hayır, kimin sözünü
yani sonuçta
konuşmamıza gerek yok.
okuyorsun?
Tamam.
Ben Erman abinin sözlerini okudum.
Tamam yani şöyle diyelim o zaman. Ben şu benim kendi görüşüm nacizane söyleyeyim. O penaltıyı hakem çalabilir. Çünkü dediğim gibi baskı altında çok ciddi bir, geçen hafta Valencia'ya çalınmamış penaltı var.
Arda'nın
Bir gün önce Galatasaray'ın Nelson'u oyundan atılmamış diye bir tepki var.
evet atılması gerekiyor.
O hakem orada gördüğü anda çaldı. Ona da var müdahale edemiyor. Çünkü orada hakemin müdahalesine göre.
Arda'nın pozisyonunu çok merak ediyorum, ne diyeceksin Arda'nın pozisyonuyla ilgili?
Hangi pozisyon?
Arda dirsek.
Dirseğin.
Ya sahanın içinden tekrar VAR'a geldik. Oraya kalktın. Bak
Kaldırıyorum. Sen konuyu buraya getirdin.
Sen kaldırdın adamı.
Ben sistem konuşmayacak mıydım?
ben kaldırmadım.
Yok sen şey yapınca o
Ben ellemedim.
Abi ben sistem konuşuyor anlatacaktım.
yok şöyle anlatacaktı. Taktik olarak da bir şey söyleyince o
Hayır ben ellemedim.
Abi ben taktik sistem anlatıyordum az önce.
tekrar
Tamam işte buraya geldin.
sen bozdun.
Sen getirdin konuyu buraya.
Hayır sen buraya geliyorsun tekrar bana Arda'yı soruyorsun.
Tamam gideyim bir daha.
İstiyorsan.
<laughs> Yallah yani şöyle şuraya gelelim mi?
Arda'nın pozisyonu da içeride dirsek var, penaltı.
Bu pozisyonlar gri pozisyonlar.
Ya bak bir şey söyleyebilir miyim?
Burada ben hakemi niye
Bak bir
Arda'nın
çaldığı suçlayamam.
şey söyleyebilir miyim?
pozisyonu gri değil.
Direkt dirseğe çıkardı.
Hakemler Arda'nınkin diyorsun.
Fenerbahçe'de hayır hayır bak Mustafa Denizli beni tanır. Fatih Hoca da tanır. Şenol Hoca da tanır. Sergen Hoca ile yaklaşık 6 ay program yaptım. Bülent Korkmaz'la da yaptım. İlk Marmara TV kurulduğunda sonra Turgay Bey başka bir yere kanala getirmişti. Erman abiyle Ahmet Çakar'ı yan yana aynı programa çıkartmıştım. Beraber. O zamanlarda zordu. İkisiyle de çok uzun süre çalıştım. Yani Fox'ta yöneticilik yaptım, başka yerlerde yaptım. Çok fazla şeye de girebilirim. İşin farklı yerlerine de götürebilirim. Ama ben bir insanı ya da birkaç insanı seversem belli şekilde ikna etmeye çalışırım. Ama ikna olmuyorlarsa da haklıdır derim. Yani insanın saygı duyarım.
Yani beni sevmiyor, ikna etmeye çalışmıyor.
Ben şimdi Okan Koç, evet, hayır seviyorum.
Demek ki beni sevmiyorsun abi. İkna etmeye çalışmıyorsun o yüzden.
Tam da onu, yani ben seni aslında farklı şeylerle de ikna ederim, argümanla. Ama diyorum ki seni sevdiğim için senin fikrine saygı duyuyorum, sen böyle diyorsun.
Tabii ki de abi.
Ama ben de diyorum ki 17'de 16 yapan Galatasaray'dan kopmuyorsan bu takım seni zaten bırakmıyor demektir.
O zaman şöyle diyoruz sen.
Yani şu anda Fenerbahçe şampiyonluğu kaçırırsa Fenerbahçe taraftarı buna hazır. Gelecek seneki planlarını kuruyor başkanla teknik direktör. Buna hazırlar.
Ben de şunu anlatmaya
Ben hiç öyle bir şey düşünmüyorum.
Ha, o önemli, evet.
çalışıyorum. Fenerbahçe
Ben
Bence ikinci abi.
taraftarının
bak bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bir dakika.
Yani liderlikten kaybetmeyecek ikinci.
camiasının sabrı kalmadığını anlatmaya çalışıyorum.
Sen
Galatasaray şok olur.
Galatasaray ben
6.6 milyar borç var. Şampiyonluğu kaybederse şok olur.
şok olur. Ama Fenerbahçe'nin de ben hazır olduğunu düşünmüyorum.
O daha büyük şok olur.
Ben şu anda
Yani sen şunu diyorsun yani.
Ya Fenerbahçe seneye hazırlanıyor yani.
ikinciliği alabilir. Ha kupayı kaybetmezse ama bak. Kupayı kazanırsa, Türkiye Kupası'nı birlikte ikinci olursa bence kaldırır bunu. O kadar büyük dünyanın sonu değil.
Peki ben şöyle bir soru soruyorum o zaman. Reklam süremiz gelmişti yani sohbet.
Altan abi gibi bakan Fenerbahçeli çok az.
Hani, tamam ben şöyle söyleyeyim o zaman.
Belki tektir, o konuda takdir ediyorum. Yani en azından o
Evet.
Sorum Altan'a, siz de cevap verirsiniz. Reklamdan sonra Fenerbahçe camiası bugün şampiyonluğu kaybettiği gün önümüzdeki sene hiç sıkıntı olmadan şeye hazırlanacak mı ve nasıl hazırlanacak
Jesus'la.
Hiçbir sıkıntı
Jesus'la? Tamam, ne olacağını konuşalım. Sohbetimiz devam ediyor. Biraz yine Fenerbahçe'nin durumunu, şampiyonluk yarışını konuşacağız. Biraz da tabii sonuna da artık Beşiktaş şampiyonluktan koptu. Zaten kopmuş gibi gözüküyordu ama arda arda gelen galibiyetler bir şekilde camiayı ümitlendirmişti. Artık Beşiktaş da ne yapacak? Programın artık son bölümünde de bunları konuşacağız. Eğer bakalım saatimiz tabii daha çok da geç değil. Eğer uyanık kalanlarla devam edeceğiz yolumuza.